Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ev alışverişlerinin dördüncü partiyle karşınızdayım. Ee, bu videoda çok fazla aslında küçük ev aleti diyebileceğimiz şeyler var. Kahve makineleri de var. Bu video biraz elektronik geçecek ama yine yanında bardak, tabak, çanak olur diye düşünüyorum. O zaman hemen ürünlere başlayalım. Öncelikle küçük parçalardan başlayacağım. Bu bardakları L C Waikiki Home'dan aldım. Tanesi, yanlış bir şey söylemeyeyim, on yedi liraydı. Şöyle açarak göstereyim. İki farklı desenden ikişer adet aldım. Ben böyle kulpsuz bardakları kapsül kahve <laughs> makinesinin önünde koymayı çok seviyorum. O hani Instagram'da bir görsel vardır ya, böyle vız diye kahve akar ve aşağıdaki bardak kulpsuzdur. İşte o bu bardak. İşte o makine de yanımda zaten. O yüzden aynı videoyu koymak istedim. Gerçekten L C Waikiki Home'da çok güzel parçalar bulunabiliyor. Yani ara ara bakmanızı tavsiye ederim. Özellikle şu an biraz daha arttırdılar çeşitliliği. Ben bunları iki ay önce falan almıştım. Yani yılbaşı zamanı falan almıştım. Bayağı iyiler. Bunların arasından iki tane aldım. Ben bunları aslında altı adet almıştım. Bunları Ikea'dan aldım. iki buçuk lira falan da tanesi. Şat bardağı olarak geçiyor aslında. Yani isteğe göre ve yapıya <laughs> göre şat bardağı veya kahve yanı su bardağı olarak kullanılabilir. Ben iki amaçla da kullanacağım. O yüzden aldım bunlardan. Ve çok tatlı şu deseni. Benim su bardaklarımla da takım aslında. Takımcı bir gelin. Sırada bu sufle kaseleri var. Aslında bunları her yerde bulabilirsiniz. Yine çok sevilen, beğenilen çeşitler. Üzerinde böyle benekleri olanlar. Bunları bana annem hediye aldı. Altın sufle kasesi. Bunları da göstermek istedim. Sufle seviyor musun Ceren dersen, evet severim. Yani öl bit değil. Ama arada olsa yerim. Ee, erkek arkadaşım da güzel sufle yaptığını iddia ettiği için bunu kullanacağız diye düşünüyorum. Sırada Nespresso'nun bu kapsül kahve makinesi var. Ben bunu gerçekten çok araştırdım. Ama bir kapsül kahve makinesine hani iki bin lira vermek ne kadar mantıklı? Sonuçta çekirdekten öğütmeyen bir şey. Ve ben ne kadar kahve tutkunuyum, erkek arkadaşım ne kadar kahve tutkunu, bu tartışılır. İkimiz de böyle kahve için ölüp bitmeyen tipler olduğumuz için e, kapsül kahveyi biraz daha uyguna almak istedik. Bu yüzden ben bu makineyi dolaptan aldım ve inanılmaz bir indirimle, <laughs> pazarlıkla ve kuponla toplamda dört yüz liraya aldım. Bence dört yüz lira bunun gibi bir şey için çok iyi. Ee, zaten köpürtücüsü tek başına altı yüz yedi yüz lira ki böyle bir şey hiç gerek yok. Şu yukarıdan bızbızlı, altta teli olan, çırpıcı gibi olan köpürtücüden alacağım. Gayet güzel ev yapımı bir latte yapılabilir diye düşünüyorum bununla. Bu aslında dört parçadan oluşuyor. Şu arka kısmına, arka su haznesine suyu e, koyuyorsunuz. Bu kadar açıklayıcı. Şu metal kısmını yukarıya çıkardığınızda burada kapsülü koyabileceğiniz bir boşluk oluşuyor. Buraya kapsülü koyarak metal kısmı aşağıya indiriyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Daha sonrasında burada daha yoğun veya daha sulandırılmış şekilde, yani aslında kısa ve uzun, tall or short <laughs> şeklinde olabiliyor bu kahveler. Onlardan birini seçiyorsunuz ve ona göre kahvenizi alıyorsunuz. Ben genelde uzun olanı seviyorum çünkü ben o acı ağır kahve tadını çok sevmeyen bir insanım. O yüzden ona basarak kahvemi alıyorum. Kapsüller daha sonrasında şu kısma düşüyor ve bunu alıp kolayca çıkarıp temizleyebiliyorsunuz. O yüzden mesela sabahları kahve içmeden ayılamayan, ayılamam diyen insanlar için mantıklı bence. Yani ama o insanlar bir yandan da çekirdek kahve tutkunudur diye düşünüyorum. Madem o kadar kahve seviyorsa o zaman da gider çekirdek kahve makinesi bakar <laughs> diye düşünüyorum. Ama pratik yani. Bence hafta sonları için falan da aşırı pratik. Temizleme şeyi yok. Zahmetli değil. Güzel. Bu tarz ürünler için Dolaba, Gardırops'a ve Letgo'ya mutlaka bakın. Çünkü bu tarz ürünler, mesela bu benim olmazsa olmazım değil. O yüzden iki bin lira, üç bin lira buna vereceğime gerçekten iki bin lira, üç bin liraya daha güzel, daha çok seveceğim bir şey alırım. Bunu dört yüze alırım. Arada kalan farkı da başka beğendiğim yerlere harcarım. Aynı şekilde yine kahve tutkunu <laughs> olmayan biri olarak bu kendi evimizde de aslında hani kardeşimin de var. Sinbo'nun filtre kahve makinesi. Filtre kahve makinesine aslında daha çok ihtiyacımız var. Çünkü filtre kahveyi daha çok seviyoruz. Ama bu çok basic bir şey. Yani arkadaşlarımda da var, bende de var. Hani çok uygun fiyatlı, çok basit, çok kaliteli <laughs> değil ama yine de kahvesi güzel. O yüzden bunu aldım. Bunu da bir indirimde yüz elli liraya almıştım yanlış hatırlamıyorsam. beş yüz elli liraya kahve devrini kapattık. O yüzden mutluyum da yani. Bunda şöyle bir cam haznesi var. Bunu hiç çıkarmayayım. Zaten üç evin ikisinde herhalde Sinbo'nun filtre kahve makinesi vardır. Bunu da kırayım da şimdi tam olsun. Şunu yana alalım. Sıradaki ürün Tefal'in bu blender seti. Bunu bana annem hediye aldı. Ee, ben aslında böyle hani blender evet alınmalı ama ne kadar iyi alınmalı, içinde hangi aparatlar olmalı, bu konu hakkında çok bir fikir sahibi olmadığım için. Çünkü neden olayım? O yüzden annemle çıktık bu alışverişe. Aslında ben Tefal tencereleri alırken annem de bana bunu aldı. Birçok farklı aksesuarı var. Önce kullanmayı öğrenmem gerekiyor bence. Çünkü bana kalsa kek çırpma ve çorba şey yapmam, blenderdan geçirme yeterli. Ama bir sürü ıvır zıvır küçük aparatı var. Onları da öğrenmek lazım. Şimdi göstereyim. Ben bunun rengini çok beğendim. Siyah seven bir insan olarak. Şöyle bir cam haznesi var. Ben bu haznelerin kesinlikle cam olması gerektiğini düşünüyorum. Daha sağlıklı olduğu için. Yani plastik hazneye göre. Şöyle bir kapağı var. Şuradan, buradaki butonlardan bastığınızda açıp kapanan. Ee, şöyle bir ne bu? Rendesi var. Rende değil mi? Annemden bir de okey alıyorum. Şurada altta hazneye bağlanıyor.
İnsanın, bir insanın eline hiç mi yakışmaz? Şöyle koyalım bunu da. Benim en çok kullanacağım aparat kesinlikle bu. Çünkü en çok kek yaparım diye düşünüyorum. Bunda başlığı var zaten. Yine aynı şekilde siyah ve mat. Çok güzel. Şimdi bunu takarsam bir daha çıkaramam diye denemeyeyim dedim ama taktım bakalım. Bunu ben zaten açtım. Bir, bir tur bir şey yaptım. Denedim elektrikte hani bir sorunu var mı diye. Ama hiç kek falan yapmadım henüz bununla. Bunlar çok komik değil mi? Eski blenderların tipine göre, yani eski blenderların bir ciddiyeti var sonuç olarak. Bu topidik topidik komik geliyor bana. İnşallah bugün koyacağım ya bunu bunun içine. Bir de çorbaları blenderdan geçirmek istersem, evet, iki ana aparat yani kek çırpıcı ve blender ucu <laughs> benim için. Bunun özellikle şunu çok sevdim. Bu metalin ucunda böyle plastik bir şey var. Böylelikle çelik tencereleri veya işte teflon tencereleri çizmeyecek. Bu da gayet güzel. Bunu da denedim, çalışıyor. Bunun altında dört tane bıçak var. Genelde böyle şeyler galiba dört bıçaklı, üç bıçaklı, iki bıçaklı diye ayrılıyor. Ayrılmıyorsa da bozmayın, şu an bilmiyorumdur. <laughs> Setin içinde o farklı küçük rende başlıklarından da var. Onları şu an açmayacağım. Bir de şöyle bir smoothie şeyi var. Keşke bunu böyle taksaydık da Arzum Shake and Go gibi böyle kendi smoothie'mizi yapsaydık. Ama yaptıktan sonra yanıma almak için gayet güzel. Mika galiba bu. Ne kadar? altı yüz mililitrelik. Ha bir tane de büyük böyle iki bıçaklı bir şey varmış. Bu nereye takacağız ya? Ha şeye, büyük hazneye mi? <laughs> Söyleyebileceğim hiçbir şey yoktur. Bu setin yanında tuhaf bir şeyler daha var. Bunlar şöyle bir plastik aparat. Bunu açmama gerek var mı acaba? Tuhaf bir şeyler. Ay hiç açmayayım çünkü ben daha önce hiç açmamışım bunu. Şöyle plastik bir aparat ve plastik bir kapak. Bu galiba bu bunun içine mi geçiyor? İçine de böyle havuç mavuç mu atıyoruz? Neden? <laughs> Neden yani? Sıradaki parça deri bir Amerikan servisi. Bu deri Amerikan servisleri bir ara çok modaydı. Ben de o yüzden kendime almak istedim. Krem rengi aldım ki her şeyle uyumlu olsun diye. altı kişilik bunlar. altı tane tabak servisi bayağı fırladı ama. altı tane böyle tabak servisi, altı tane de bardak servisi var. Bayağı yumuşaklar. Ben dokusunu falan bayağı beğendim.
Bunları Ay, deri kokuyor ya. Masa için <laughs> güzel bir koku değil sanki. Bunları bayağı birkaç tur silerim diye düşünüyorum. Benim ev alışverişi part dört videom bu kadardı. Umarım beğendiğiniz ürünler olmuştur. İçlerinden herhangi bir ürünü kullanıyorsanız, memnunsanız veya memnun değilseniz yorumlarınızı benimle paylaşmanızı rica ediyorum aşağıda. Ben mail mi yazıyorum <laughs> acaba? Ne bu üslup? Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.